Evet, merhaba arkadaşlar, ben Aralid. Bugün sizinle birlikte bu evrende evleri gezelim. Bakın arkadan bir ev daha iniyor. Nasılsınız bu arada? Ben gayet keyfim yerinde çünkü hız kostümümü alabildim. Evet. Bir sürü evimiz var. Hangisini gezsek karar veremiyorum. İlk önce size ortamı gezdireyim. Ne dersiniz? Gezelim bakalım. Hatta gezerken üstümüzü değiştirelim. Belki bize bir kötü söz söyleyen olur. Çünkü burası çok gördüğünüz gibi bir sürü oyunda pro olmuş insanlarla dolu. Belki birisi bir şey derse o zaman üstümüzü değiştiririz. Evlere bakın ne kadar da güzeller. <laughs> Hadi gidelim. Bakın birisi ne yapmış? Gezelim bakalım. Her çeşit evden var gördüğünüz gibi. Hangi eve girsek, hangi eve girsek? Seçemedim. Sizce hangisi? Hadi en baştakine gidelim. Yani şuna. Kiara. Wow. Evi gerçekten güzel dizayn edilmiş. Ne taraftan gezmeye başlasam karar veremedim. <laughs> Oo. Bakın. Gayet güzel olmuş. <laughs> Bu görüntümüz hiç hoş değil. Birazcık geliştirelim. Sizin de göz zevkinizi bozmak istemem yani. Aa, düştüm. Yukarı kadar çıkmak istiyordum ama çok zor olacak. Çünkü o kadar iyi bir dengeye sahip değilim. Keşke daha kolay bir yolu olsaydı. Bu ne? Evet. Sanırım başardık. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan.
Evet. Düşme, düşme. <laughs> Korkuyorum düşmemek için. Ben mi yapamıyorum? Evet, ben yapamıyormuşum. Buraya geldiğimizde ise burayı da böyle dizayn etmiş. Wow. Karşı tarafa nasıl geçeceğim? Şuradan geçiş var mı sizce? Yok gibi duruyor. Sizce atlayabilir miyiz karşıya kadar? Aa, burada bir yer varmış. Düşme. Hayır. Vallahi düştüm. <laughs> Vazgeçtim. Gerçekten vazgeçtim. Çıkmayacağım. Hadi buradan atlayalım. Evet, başka bir ev seçelim. Hangisine girsek çok kararsızım. Çünkü hepsi çok güzel. Burada birini buldum. Hadi buna girelim. <laughs> O kadar çok eşya var ki ilerleyemiyorum. Çok güzel yapmış. Burayı kapamış odayı. Ev o kadar karıştı ki kafamda çıkışı bile bulamıyorum şu an. Üst katlara geçmeyeceğim. Zaten o da geçmemizi... Aa, yok. Engellememiş. Ama çok üst katlara çıkmak istemiyorum. Hadi geri dönelim. Birisi ağlıyor, sorun ne diye bakalım. Neler oluyor? Kimse bir şey söylemedi. Neyse bakalım, yatalım izleyelim. Bakalım nasıl tepki verecekler. Tepki vermiyorlar. Eteklerine bayıldım.
Maalesef <laughs> tepki vermiyorlar. O zaman ne yapalım? Ortama birazcık renk getirelim. Ne dersiniz? Hangi dansımızı yapsak? Güzel bir dans seçelim ilk önce. Hadi bu kalsın. Şuradan bir de müzik çalar alalım. Kaçmaya başladılar bizden. <laughs> Biri vuhu dedi. <laughs> Neyse kostümümüzü giyelim ya, vazgeçtim. Burası tam bir kargaşa. Hiçbir şey göremiyorum neredeyse. Çok. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu evren böyle bir yerde. Beğendiniz mi? Bu kadar çok oyunda ilerlemiş insanların bir arada olduğu bir evren. Ben ilk defa girdim. Tüm evleri ziyaret edemedim bile. Son bir eve daha girelim birlikte. Sonra videoyu bitireyim. Hangisine girsek? Ne yapalım? Nasıl yapalım? Şu kalabalığın oradaki bir eve girelim. Ama sanki o eve girmiştik. Evet, o eve girdik. O zaman bu taraftakine girelim hadi buradan.
Wow, bu da çok güzel dizayn etmiş. Bu insanlar ne kadar yetenekliler. Baksanıza, sanki buradan bir dere geçiyor gibi halıları kullanarak yer yapmış. Çok zekice. Gerçekten çok zekice. Şunlara bakın. Aman tanrım, çok beğendim. Burası tam bir geleneksel Çin evini anımsatıyor. Zaten ona göre dizayn etmiş anladığım kadarıyla. Çok güzel. O zaman ona göre giyinelim. O zaman size bu şekilde de veda edeyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı da. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.